Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ilk önce çemberlerin altıya bölünmesini, daha sonra da bir dairenin içerisine düzgün altıgen çizilmesini göstereceğim. Bunun için bir pergelden yararlanıyorum. Bu çemberimi çizmiş olduğum açıklık kadar, yani bu çemberin yarıçapı kadar pergelimi açıyorum. İlk önce A noktasından, daha sonra da B noktasından çemberimizi kesecek şekilde iki tane yay çiziyorum. Bu yaylarımızın çemberi kestiği yerlere C, D, E ve F noktaları diyorum. Böylelikle bir çemberi altı eşit parçaya bölmüş oluyorum. Bulmuş olduğum bu noktaları birleştirdiğimde de ilk önce D ve C'yi birleştirelim. Daha sonra E ve F'yi birleştirelim. Bir gönye yardımıyla E ve B, A ve C'yi, daha sonra A ve F ve B ve D noktalarını birleştirdiğimde de bir dairenin içerisine düzgün altıgen çizmiş oluyorum. Hepinize kolay gelsin.